Dördüncü Gece. Tanrım, her şey nasıl bitti? Neyle son buldu? Oraya saat dokuzda vardım. Nastenka ise çoktan gelmişti. Onu daha uzaktayken fark etmiştim. İlk gün nehir kenarına kollarını dayadığı gibi ayakta duruyordu ve ona doğru yürüdüğümü duymadı. "Nastenka!" diye seslendim, heyecanımı güçlükle bastırarak. Hızlıca bana döndü. "Ah, çabuk!" dedi, ben şaşkınlıkla ona bakarken. "Ee, hani mektup? Mektubu getirdiniz mi?" diye tekrarladı. Bir eliyle de parmaklıkları sıkıca tutmuştu. "Hayır, mektup yok. O henüz buraya gelmedi mi?" dedim sonunda. Beti benzi attı ve uzun süre gözünü bile kırpmadan bana baktı. Son umudunu da paramparça etmiştim. "Eh, Tanrı yardımcısı olsun," dedi kesik kesik bir sesle. "Beni bıraktıysa yolu açık olsun." Gözlerini indirdi. Ardından bana bakmak istedi ama yapamadı. Birkaç dakika daha duygularıyla baş etmeye çalıştı ama aniden başını çevirip dirseklerini yeniden nehrin korkuluklarına koydu ve gözyaşlarına boğuldu. "Yeter, yapmayın" diye bağırdım ama devam etmeye gücüm yetmedi. Karşımda böyle ağlarken ne söyleyebilirdim ki? "Beni teselli etmeye çalışmayın," dedi ağlayarak. "Ondan bahsetmeyin. Beni böyle acımadan zalimce terk etmediğini ve geleceğini söylemeyin. Neden? Neden? Mektubumda, o zavallı mektubumda bir şey mi vardı?" O an hıçkırıklarından konuşamaz oldu. Ona bakarken kalbim paramparça oluyordu. "Bu nasıl acımasızlık, bu nasıl zalimlik?" diye başladı tekrar. Tek satır bile yazmadan. En azından beni istemediğini, terk ettiğini yazsaydı. Ama koskoca üç günde tek bir satır yazmadı. Onu sevmekten başka suçu olmayan zavallı, savunmasız bir kızı kırmak, incitmek ne kadar da kolaymış onun için. Ben bu üç günde neler çektim. Tanrım, Tanrım, yanına ilk gidişimi, önünde ağladığımı, kendimi nasıl küçük düşürdüğümü, beni bir damlacık sevmesi için ona nasıl yalvardığımı hatırlıyorum. Ve sonrasında olana bakın. Dinleyin, diye bana döndü. Siyah gözlerinde şimşekler çakıyordu. Olacak şey değil. Böyle olamaz. Hiç gerçekçi değil. Ya siz yanılıyorsunuz ya da ben. Belki de mektubum eline ulaşmadı. Belki de henüz hiçbir şey bilmiyordur. Nasıl olabilir? Siz söyleyin Tanrı aşkına. Ben anlayamıyorum. Siz bana açıklayın. Bir insan nasıl bu kadar kaba davranabilir? Tek bir kelime etmedi. Ama o bir karıncaya karşı bile öyle merhametliydi ki. Belki de bir şey duydu. Belki de biri benimle ilgili bir şey anlattı ona diye bağırdı. Sorusunu bana yöneltiyordu bu defa. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bakın Nastenka, yarın sizin adınıza ona gideceğim. Ee, ona her şeyi sorup sizinle konuştuklarımızı anlatacağım. Sonra siz bir mektup yazın. Olmaz demeyin Nastenka, beni dinleyin. Ben onun sizi anlamasını ve saygı duymasını sağlayacağım. Her şeyi öğrenecek. Şayet... Olmaz dostum olmaz diye araya girdi. Yeter, artık tek bir kelime, tek bir satır bile çıkmayacak elimden, yeter. Artık onu tanımıyorum, artık sevmiyorum. Onu unutacağım. Daha fazla konuşmadı. Sakin olun, sakin olun. Buraya oturun Nastenka, dedim onu banka oturturken. Tamam sakinim ama yeter, artık bitti. Gözyaşlarım artık kuruyacak. Canıma kıyacağımı, suya atlayacağımı mı sanıyorsunuz? Kalbim sıkışmıştı. Konuşmak istedim ama yapamadım. Elimi tutup devam etti. Bakın, siz ne yapardınız söyleyin. Size kendi ayaklarıyla gelen birini böyle bırakmazdınız. Onun güçsüz, aptal kalbine karşı gözlerinizde edepsiz bir alaycılıkla onu terk etmezdiniz, değil mi? Onun yapayalnız olduğunu, kendi başının çaresine bakamadığını, sizi sevmekten kendini alamadığını, bunun kendi hatası olmadığını, hatta ortada bir hata bile olmadığını, hiçbir şey yapmadığını görmez miydiniz? Tanrım, Tanrım! Nastenka diye duygularımı kontrol edemeyerek bağırdım sonunda. Nastenka, bana işkence ediyorsunuz. Kalbimde yaralar açıp beni öldürüyorsunuz Nastenka. Daha fazla susamayacağım. Artık konuşmak, yüreğimi sıkıştıran şeyi size anlatmak zorundayım. Bunları söylerken oturduğum yerden kalktım. Elimi tuttu ve şaşkınlıkla bana bakmaya başladı. Neyiniz var? Dedi nihayet. Dinleyin dedim kararlılıkla. Beni dinleyin Nastenka. Birazdan size söyleyeceğim şey saçma, aptalca ve imkansız. Gerçekleşmesinin asla mümkün olmayacağını biliyorum. Ancak daha fazla susamam. Öncelikle şu an yaşadığınız acının hatırına beni affetmeniz için size yalvarıyorum. Garip bir merak şaşkın gözlerinde parlarken ağlamayı kesip büyük bir dikkatle bana bakarak sordu. Neler oluyor? Neyiniz var? İmkansız olduğunu biliyorum ama sizi seviyorum Nastenka. Evet, işte söyledim. Artık bunu bile bile benimle bu şekilde, az önce yaptığınız gibi konuşmaya devam edebilecek, sonrasında size söyleyeceklerimi dinleyebilecek misiniz? Ne var ki bunda, diye sözümü kesti. Ne olmuş yani? Beni sevdiğinizi çoktandır biliyordum. Ama bana öylesine basit bir sevgi besliyorsunuz gibi geliyordu. Tanrım! Başlarda öyleydi Nastenka ama şimdi, şu an, ben de tıpkı sizin elinizde bohçanızla onun yanına gittiğiniz haliniz gibiyim. Hatta sizden bile kötüyüm. Nastenka, çünkü o zaman o kimseyi sevmiyordu. Sizse seviyorsunuz.
Neler söylüyorsunuz böyle, hiçbir şey anlamıyorum. Ama söyleyin, neden böyle oldu? Neden değil? Nasıl siz böyle, böyle birden... Tanrım, saçmalıyorum ama siz... Aklı sahiden çok karışmıştı. Yanakları alev almış, başı yere eğilmişti. Ne yapmalı Nastenka, ne yapmalıyım? Bu durumu kötüye kullandığım için suçluyum. Ama bunları hissettiğim için asla suçlu değilim Nastenka. Çünkü kalbim haklı olduğumu söylüyor. Çünkü sizi asla incitemem, asla kıramam. Ben sizin dostunuzdum. Hala dostunuzum. Hiçbir şey değişmedi. İşte gözlerimden yaşlar süzülüyor Nastenka. Bırakın aksınlar, bırakın. Kimseye bir zararları yok. Elbet kuruyacaklar Nastenka. Gelin, oturun lütfen, oturun, dedi beni banka doğru çekerken. Yüce Tanrım. Hayır Nastenka, oturmayacağım. Daha fazla burada duramam. Beni artık göremezsiniz. Her şeyi söyleyeceğim ve buradan gideceğim. Sadece sizi sevdiğimi asla öğrenmemenizi isterdim. Sırrımı saklamalıydım. Şimdi bencilliğim yüzünden size acı çektirmiyor olurdum. Hayır. Ama artık dayanamadım. Suçlu olduğunuzu kendiniz söylediniz. Evet, siz kesinlikle suçlusunuz. Ama ben değilim. Beni kendinizden uzak tutamazsınız. Tabii ki asla sizi kendimden uzaklaştırmayacağım, asla, dedi Nastenka, mahcubiyetini elinden geldiğince gizleyerek zavallıcık. Beni kovmayacak mısınız? Hayır, oysa ben kendim sizden uzaklaşmak istiyordum. Gideceğim. Sadece öncesinde her şeyi söylemeliyim. Çünkü siz burada konuşurken, ağlarken, şey için artık söyleyeceğim Nastenka, reddedildiğiniz, aşkınız bir kenara itildiği için acı çekerken ben öylece oturamadım. Kalbimde size nasıl büyük bir sevgi beslediğimi hissettim, duydum Nastenka. Hem de ne sevgi! Bu aşkın size bir yararı olmaması öyle canımı yaktı ki, yüreğim parçalara ayrıldı ve ben, ben susmayı beceremedim. Konuşmak zorundaydım Nastenka, anlatmalıydım. Evet evet, anlatın bana, benimle konuşun bunları, dedi Nastenka, tarif edilemez bir hareketle. Belki de sizinle böyle konuşmamı tuhaf buluyorsunuz ama konuşun. Ben en son cevap vereceğim, ben de size her şeyi anlatacağım. Bana acıyorsunuz Nastenka, yalnızca acıyorsunuz sevgili dostum. Olan oldu. Söylenenleri geri alamayız. Öyle değil mi? İşte artık her şeyi biliyorsunuz. Şimdi başlıyoruz. Eh tamam, şu an tüm bunlar güzel geliyor. Ama sadece dinleyin. Siz oturmuş ağlarken ben içimden şunu düşündüm. İzin verin ne düşündüğümü söyleyeyim. Düşündüm ki, elbette böyle bir şey olmayacak Nastenka. Düşündüm ki siz, Siz nasıl olsa orada, yani bir şekilde öncekinin tam aksine onu artık sevmiyordunuz. O zaman, bunu dün ve ondan önceki gün düşünmüştüm Nastenka, o zaman elimden ne geliyorsa kesinlikle yapmalı ve size kendimi sevdirmeliydim. Zira beni sevmeye başladığınızı siz kendi ağzınızla söylemiştiniz. Peki sonra ne oldu? Aslında söylemek istediklerimin hepsi neredeyse bu kadar. Sadece siz beni seçseydiniz neler olurdu onu anlatmak kaldı. Sonra bitiyor, dahası olmayacak. Dinleyin şimdi sevgili dostum. Ne olursa olsun benim dostumsunuz. Ben elbette sade, önemsiz, fakir bir insanım. Ama önemli olan bu değil. Şu an demek istediğimi tam anlatamıyorum Nastenka. Kafam oldukça karışık. Hala ona aşık, tanımadığım bu adamı sevmeye devam ediyor olsaydınız bile sizi öyle sever, öyle severdim ki aşkım size hiçbir biçimde ağır gelmezdi. Siz sadece yanınızda minnetle atan, uğrunuzda yanıp biten bir kalbin çırpınışlarını duyar, her dakika hissederdiniz. Ah Nastenka, Nastenka, siz bana ne yaptınız böyle? Ağlamayın ama, ağlamanızı istemiyorum, dedi Nastenka hızlıca yerinden kalkarak. Hadi gelin benimle, biraz yürüyelim. Ağlamayın, ağlamayın ne olur, diyordu mendilimle gözyaşlarımı silerken. Yürüyelim şimdi, belki benim de size söyleyeceklerim vardır. Size yalan söylemek istemiyorum. Onu hala seviyor olsam da, madem o beni bıraktı, madem beni unuttu. Bakın cevap verin bana. Örneğin ben sizi seviyor olsaydım, yani sadece sizi, ah benim güzel dostum, yenice anlıyorum bana aşık olmadığınız için size metiyeler düzerken sizinle alay ettiğimin, sizi nasıl incittiğimin yenice farkına varıyorum. Tanrım, bunu nasıl göremedim, nasıl anlayamadım, ne kadar da aptalmışım. Ama şey, her şeyi söylemeye karar verdim. Dinleyin Nastenka, ne yapacağımı biliyor musunuz? Sizden uzak duracağım, hepsi bu. Ben size yalnızca işkence ediyorum. Baksanıza, şimdi de benimle alay ettiğinizi düşünüp vicdan azabı çekiyorsunuz. Ben kesinlikle var olan acınıza bir de bunu eklemek istemiyorum. Elbette suç bende Nastenka. Elveda. Durun, beni dinleyin, bekler misiniz? Neyi bekleyeceğim? Neden? Onu seviyorum ama geçecek, geçmek zorunda, üstesinden gelebilirim. Bunu hissedebiliyorum. Kim bilir, belki de bugün biter. Çünkü ondan nefret ediyorum. Çünkü siz benimle birlikte ağlarken o benim arkamdan gülüyordur.
Çünkü siz beni onun gibi reddetmezdiniz. Çünkü siz beni seviyorsunuz. Oysa hiç sevmedi. Çünkü ben de sizi nihayet seviyorum. Evet, seviyorum. Sizin beni sevdiğiniz gibi, hem de açıkçası bunu size kendime bile siz duymadan hemen önce söyledim. Çünkü siz ondan daha iyisiniz. Çünkü siz ondan daha yüce gönüllüsünüz. Çünkü, çünkü, çünkü o... Zavallı kızcağızın heyecanı öyle şiddetlenmişti ki sözlerinin sonunu getiremedi. Başını omzuma yasladı, sonra göğsüme indirip acı acı ağlamaya başladı. Onu yatıştırmaya, teselli etmeye çalıştımsa da gözyaşlarına mani olamıyordu. Sadece elimi sıkıyor, hıçkırıklar arasında konuşmaya çalışıyordu. Bekleyin, bekleyin, birazdan geçer. Şunu söylemeliyim ki bu gözyaşlarının zayıflık olduğunu düşünmemelisiniz. Lütfen geçene kadar bekleyin. Sonunda ağlaması durdu. Yaşlarını sildi ve yürümeye devam ettik. Konuşmak istedim ama o benden bir süre daha beklememi istedi. Sustuk. Nihayet cesaretini topladı ve zayıf, titreyen bir sesle konuşmaya başladı. Ama sesinde bir anda doğrudan kalbime saplanıp tatlı tatlı sızlatan bir şey vardı. Lütfen benim kararsız, havai biri olduğumu düşünmeyin. Birini öyle kolaylıkla unutup başkasını sevebileceğimi sanmayın. Onu koca bir yıl boyunca sevdim ve yemin ederim ki ona sadakatsizlik etmeyi asla ama asla aklımdan bile geçirmedim. O ise beni hor görüp arkamdan gülüyormuş. Tanrı affetsin. Ama kalbim çok kırıldı, çok incindim. Onu sevmiyorum. Çünkü ben yalnızca cömert, yüce gönüllü, beni anlayan birini sevebilirim. Çünkü ben de öyleyim ve o beni hak etmiyor. Yine de Tanrı onunla olsun. Hislerim ve onun gerçek kişiliğiyle ilgili yanıldığımı daha sonra anlamamdansa bunu şimdi yapması en iyisiydi. İşte bitti. Ama kim bilir, benim iyi yürekli dostum elimi tutarak konuşmaya devam etti. Belki de aşkım duygusal bir yanılgıdan, bir hayalden ibaretti. Belki de bu hisler ninem tarafından sıkı sıkıya tutulduğum için bir yaramazlık, bir boşluk içinde başladı. Belki bir başkasını sevmeliydim. Onu, onun gibi birini değil, beni gözünden bile sakınacak birini. Neyse bırakalım şimdi bunu, dedi Nastenka. Heyecandan nefes alamıyordu. Size tek söylemek istediğim, tek söylemek istediğim şu ki, eğer onu seviyor olmama, hayır, sevmiş olmama rağmen, siz hala, eğer bana onu bir gün yüreğimden söküp atacak kadar güçlü bir sevgi duyuyorsanız, eğer bana acıyor, beni umutsuz ve çaresiz bir halde kaderime terk etmek istemiyorsanız, eğer beni sonsuza dek şimdiki gibi sevmek niyetindeyseniz, size yemin ederim minnet duyacağım ve sevgim sonsuza dek sizin sevginize layık olacaktır. Elimden tutmaya var mısınız şimdi?
Nastenka diye bağırdım hıçkırıklara boğularak. Nastenka, ah Nastenka. Yeter, durun. Sahiden artık yeter, dedi kendini güçlükle durdurarak. Söylenecek bir şey kalmadı, öyle değil mi? O halde siz de ben de mutluyuz. Bu konuda tek kelimeye daha gerek yok. Beni bağışlayın ama lütfen artık başka bir konudan konuşalım Tanrı aşkına. Evet Nastenka, tamam. Bu kadar yeter. Artık mutluyum. Hadi Nastenka, hadi başka şeyler konuşalım çabuk. Hadi hazırım. Ne konuşacağımızı bile bilmiyorduk. Güldük, ağladık. Düşünmeden binlerce alakasız kelime söyledik. Bir kaldırım boyunca yürüdük, bir geri döndük. Bir yola çıkıp bir caddenin karşısına geçtik. Sonra durduk ve tekrar nehir kıyısına gittik. Çocuklar gibiydik. Ben şimdi yalnız yaşıyorum Nastenka. Ama yarın bir gün, yani biliyorsunuz Nastenka, ben fakirim. Varım yoğum aylık bin iki yüz ruble. O da bir şey sayılmaz. Anlıyorum. Öyle tabii ama ninemin de aylığı var. O bizi sıkıntıya düşürmez. Ninemi de yanımıza almalıyız. Elbette almalıyız. Ama bir de Matryona var. Doğru. Bizim de Fiyokla'mız var. Matryona iyidir. Tek sıkıntısı hayal gücünün olmamasıdır Nastenka. Büsbütün yoksundur bundan. Ama bu önemli değil tabii. Olsun. İkisi birlikte çalışabilir. Yalnız siz yarın bize taşının. Nasıl? Size mi? Olur, taşınırım. Evet, bizim kiracımız olursunuz. Bizim yukarıda bir çatı katımız var, boş duruyor. Soylu, yaşlı bir kadın kalıyordu ama gitti. Bildiğim kadarıyla ninem de genç birinin taşınmasını istiyor. Neden genç olmasını istiyorsun diye sorduğumda bana, ben zaten yaşlıyım da ondan. Sanma ki sana koca arıyorum Nastenka demişti. Ama ben onun için olduğunu anlamıştım. Ah Nastenka. İkimiz de gülmeye başladık. Durun durun yeter. Peki siz nerede yaşıyorsunuz? Unutmuşum. Köprünün yakınlarında, Baranikov'un evinde. Orası büyük bir ev değil mi? Evet, oldukça büyük bir ev. Biliyorum orayı, güzel bir ev. Siz sadece orayı en kısa zamanda terk edip bize taşının. Yarın Nastenka, hemen yarın. Ev sahibine bir miktar kira borcum var ama önemli değil. Yakında maaşımı alacağım. Biliyor musunuz? Belki ben de ders verebilirim. Kendi kendime bir şeyler öğrenir, sonra da öğretirim. Harika olur. Ben de yakında bir ikramiye alacağım Nastenka. Öyleyse yarından itibaren kiracımız olacaksınız.
Evet, hatta Sevil Berberine de gidebiliriz çünkü bu sıralar yeniden sahnelenecek. Evet gideriz, dedi Nastenka gülerek. Ya da biz en iyisi berbere gitmeyelim, başka bir şeye. Peki, başka bir şeye. Tabii ki daha iyi olur, düşünemedim. Konuşurken sanki bir sisin, bir dumanın içindeymişçesine kendimizi, ne yaptığımızı bilmeden dolaşıyorduk. Bazen durup aynı yerde uzun uzun konuşuyor, sonra tekrar yürümeye başlayıp bir gözyaşı, bir kahkahayla Tanrı bilir nereye gidiyorduk. An oluyor, Nastenka eve gitmek istiyordu. Ben de onu tutamayacağımdan eve kadar eşlik etmeyi öneriyordum. Yola çıktıktan on beş dakika sonra kendimizi yine nehir kıyısında, bankımızın yanında buluyorduk. Bir iç çekiyor ve yine gözleri yaşla doluyor, korkudan dona kalıyordum. Ama o hemen elimi tutup beni yine yürümeye, konuşmaya, gevezelik etmeye zorluyordu. Artık tamam, eve gitme vakti geldi. Sanırım çok geç oldu. Bu kadar çocuklaşmak yeter, dedi Nastenka sonunda. Evet Nastenka, ama ben bu saatten sonra uyuyamam, eve gitmeyeceğim. Muhtemelen ben de uyumayacağım. Sadece beni eve kadar geçirin. Elbette. Ama bu defa doğruca eve gideceğiz. Kesinlikle. Söz mü? Çünkü eninde sonunda eve dönmem gerekiyor. Söz, dedim gülerek. Gidelim o halde. Gidelim. Gökyüzüne bakın Nastenka. Bakın, yarın muhteşem bir gün olacak. Gök nasıl mavi, ay nasıl parlak. Bakın, sarı bir bulut ayı kaplıyor şu an. Bakın bakın. Olamaz. Yanından geçti, baksanıza. Ama Nastenka bulutlara bakmıyordu. Taş kesilmiş gibi sessizce duruyordu. Bir dakika sonra çekine çekine iyice sokuldu bana. Avcumdaki elleri tir tir titriyordu. Yüzüne baktım. Daha da sokuldu. O sırada önümüzden genç bir adam geçiyordu. Birden durdu. Dikkatlice bize baktı ve sonra tekrar birkaç adım attı. Kalbim yerinden çıkacaktı. Nastenka, dedim sessizce. Kim o Nastenka? Bu o, dedi fısıldayarak, daha yakın, daha huzursuz bir şekilde. Ayakta zor duruyordu. Nastenka, Nastenka sensin, diye bir ses geldi arkamızdan ve aynı anda bize doğru birkaç adım attı genç adam. Tanrım, nasıl bir çığlık, nasıl da sıçradı, nasıl da kollarımdan sıyrılıp ona doğru fırladı. Durdum ve bir kaya gibi onları izledim. Ama Nastenka elini ona verdiği, kendini onun kollarına bıraktığı gibi geri bana döndü ve rüzgar gibi, şimşek gibi yanıma geldi ve ben ne olduğunu anlamadan boynuma sımsıkı sarıldı ve bana sıcak bir öpücük verdi. Sonra tek kelime etmeden bıraktı ve yine ona gitti. Elini tuttu ve peşinden gelmesini istedi.
Durdum ve uzun süre arkalarından baktım. Sonunda ikisi de gözden kaybolmuştu. Sabah. Gecelerim son buldu. Kötü bir gündü. Yağmur yağıyor, hüzünlü damlalar pencereme vuruyordu. Odam karanlık, hava kapalıydı. Başım hem ağrıyor hem de dönüyordu. Bedenim ateşten yanıyordu. Mektubunuz var efendim, şehirden geliyor, postacı getirdi, dedi Matryona yanıma gelip. Mektup kimdenmiş, diye bağırdım sandalyemden fırlayıp. Bilgim yok efendim. Bakın belki içinde kimden olduğu yazıyordur. Mührü kırdım. O göndermişti. Affedin, affedin beni. Dizlerimin üstüne çökmüş yalvarıyorum size. Hem sizi hem de kendimi kandırdım. Yaşadığımız bir rüya, bir seraptı. Bütün gün sizi düşündükçe kahroldum. Yalvarırım beni bağışlayın. Lütfen beni suçlamayın. Çünkü size karşı hislerim değişmiş değil. Sizi seveceğimi söylemiştim. Artık sevmekten de öte bir şey hissediyorum. Tanrım, keşke ikinizi birden sevebilseydim. Keşke siz o olsaydınız. Keşke siz o olsaydınız diye yankılandı beynimde. O sözünüzü hala hatırlıyorum Nastenka. Tanrı biliyor ya, şimdi olsa sizin için neler yapardım. Ne kadar zor ve kederli günler geçirdiğinizi biliyorum. Sizi çok kırdım. Ama biliyorsunuz ki sevdiğiniz kişiye karşı uzun süre kırgın kalamazsınız. Siz de beni seviyorsunuz. Size minnettarım. Beni böyle sevdiğiniz için teşekkür ederim. Çünkü sevginizi tıpkı uyandıktan uzun süre sonra bile aklınızdan çıkmayan güzel bir rüya gibi hatıralarımda yaşatacağım. Yüreğinizi bana kardeşçe açtığınız, paramparça olmuş kalbimi cömertçe sarıp iyileştirmeye çalıştığınız o anı daima hatırlayacağım. Beni affedebilirseniz hatıranızı yüreğimden asla silinmeyecek sonsuz bir minnetle yüceltmiş olacaksınız. Bu anıları yüreğimde saklayacak, onları ebedi kılacağım. Ne onlar ne de hislerim asla değişmeyecek. Yüreğimin sadakatini, ait olduğu kişiye nasıl döndüğünü dün görmüştünüz. Görüşmeye devam edeceğiz. Bize de gelirsiniz. Beni terk etmez, sonsuza dek dostum, kardeşim olarak kalırsınız. Beni gördüğünüzde elinizi uzatırsınız değil mi? Uzatacaksınız. Bu kadarını hak ediyorum değil mi? Beni eskisi gibi seviyor musunuz? Ah sevin. Ne olur beni bırakmayın. Çünkü şu an sizi öyle çok seviyorum ve sizin sevginize de öyle layığım ki. Sevgili dostum, önümüzdeki hafta onunla evleneceğim. Geri döndüğünde bana hala aşıktı. Beni hiç unutmamıştı. Lütfen ondan bahsettiğim için bana kızmayın. Onunla birlikte sizi ziyaret etmek istiyorum. Onu da seversiniz değil mi? Sizi seven ve hep hatırlayan Nastenkanızı affedin.
Mektubu uzun süre tekrar tekrar okudum. Gözlerimden yaşlar dökülüyordu. Sonunda elimden düşürdüm ve yüzümü kapattım. Matryona sesleniyordu. Beyim, beyim! Ne oldu ihtiyar? Tavandaki tüm örümcek ağlarını temizledim. Şimdi ister evlen, ister misafir çağır. Tam vakti. Matryona'ya baktım. Hala dinç ve genç olan yaşlı bir kadındı. Ama nedendir bilmem. Birden bana fersiz gözleri, buruşmuş yüzü ve bükülmüş beliyle takatsiz biri gibi göründü. Neden bilmiyorum. Aniden odam da onun gibi yaşlandı, bir ihtiyara dönüştü. Yerlerin ve duvarların rengi soldu. Her şey parlaklığını kaybetti. Örümcek ağları her yeri kapladı. Neden bilmiyorum, pencereden dışarı baktığımda sanki karşıdaki ev bile sırası geldiğinde yaşlanmış, renksizleşmişti. Sütunların sıvaları yapraklarını döken bir ağaç gibi soyuluyordu. Saçaklar çatlayıp kararıyordu. Koyu sarı duvarlarsa alacalı açık bir renge dönmüştü. Veya bulutların arasından ansızın sızan güneş yine kara bir yağmur perdesinin arkasına gizlenmişti ve her şey gözlerimin önünde solup gitti. Belki de ömrümün kalanında göreceğim tüm manzaralar böyle kasvetli ve kederli olacaktı ve kendimi tıpkı şimdiki halimle hayal ettim. On beş yıl daha yaşlanmış ama aynı odada yine yapayalnız, geçen yıllara rağmen zerre akıllanmamış Matryona ile birlikte. Ama kırgınlığımı hatırlamak mı? Nastenka, sizin pırıl pırıl mutluluğunuzun üstüne kara bulutlar göndermek, acımı yüzünüze vurup sizi kederlendirmek, gizli bir vicdan azabıyla yüreğinizi zehirleyip en mutlu anınızda kederlenmenize sebep olmak, onunla kürsüye yürürken siyah kıvırcık saçlarınıza taktığınız narin çiçeklerden birini olsun çiğnemek mi? Asla, asla. Sizin gökyüzünüz her zaman açık, güzel gülüşünüz hep sıcak ve huzurlu olacak. Sizse bir başka yalnız ve minnet dolu kalbe o bir anlık sonsuz saadeti yaşattığınız için ebediyen güzel hatırlanacaksınız. Tanrım, bir anlık saadet insana ömrünce yetmeyecek kadar az mı gerçekten?